Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gülmeme challenge çekiyoruz. YouTube'dan en zorunu çekeceğiz. Uzun olacak. Bu arada ne sesi var diye sorarsanız evde doğalgaz sesi yapmanıza gerek yok. Ama videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayınız. O zaman uzatmadan videoma geçiyorum. Hemen geçeceğim arkadaşlar. <clears throat> Gülmeme challenge. Düştü. Ekran çıktı. Oha. Oha. Bismillahirrahmanirrahim. Ketçapın hepsi gitti. Kedinin canı tavuk çekerse. Adam düştü düştü. Adamın düştü. <laughs> Sabunun düştü kelimesinden aldım. Korkunç aslan. Bismillah. Gülmedim. Ağzımı kapadım. Yani hiç komik değil ama. Gülmeme challenge ama biraz komik olması lazım. Çok komik. Makarnayı israf etmişler. Şaka şaka. Niye tepsiye dökmüşler anlamadım. Vantilatör parçalandı. Oha! Sineği öldürdü, tövbe tövbe ya. Çok kötü, iğrenç. Dayı kıracaksan kır artık şu yumurtayı. Baya komik arkadaşlar. Oh my god. Kızın yemeğini çaldı. Kaza yaptı.
Simit mi ne o? İçinde insan var. Adını bilmediğim şeydi. Yoruma yazarsınız. Parkurda başarısız. Ne yapıyor o? Oha! Pide kuyruğu. Ramazan'daki pide kuyruğuna döndü. Bu ne? Ya önüne bak, önüne düşürdün. Çok sakar valla. Köpek var orada. Aa, köpek de topal numarası yapıyor. Köpek sanki topal çıkmış. Tövbe tövbe. Çocuk mu ağlıyor, ben mi yanlış görüyorum? Bu ne? Bu ne şimdi ama? Aç artık içini. Oha! Dinozor musun be? Dinozor midesi var adamda. Adam kediyi seviyor ama kedi ağzını açtı. <laughs> Arkadaşlar güldüm bu arada. Şu an cezası var. <laughs> Cezası şu. Cezası şu. Yerde 5 tane şınav çekmek. 5 şınav çekeceğim arkadaşlar. 5 kere güldüğüm için ama 10 kere de çekebilirim. 1, 2, 3. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şınav çekmeyi öyle. Arkadaşlar gözükmemiş olabilir. Özür dilerim. Pek bilmiyorum ama gerçekten kusura bakmayın derken Nokia telefon zil sesi geldi. Ye artık şunu. Takma diş varmış adamın ağzında.
Red Bull dondu, bardak kırıldı. Dondurulmuş Red Bull içeceği. Kırılmış bardak. Red Bull şanssız doğmuş. Şanssız doğan Red Bull. O ne? O balon mu o? Başka bir şey mi? Adamın canı yandı. Çok kötü. Bak yine aynı şey çıktı karşıma. Dondurulmuş Red Bull. Kırılmış bardak. Red Bull'un şansı yok maalesef. Dünyadaki en uzun video.
我不睡觉你不睡，我一睡觉你就打呼噜，这样子玩是吧？
Gölge vs insan. Adam kaçarken düştü. Çok kötü. Hoppa. Çimenliğin içine düştü. Çimen miydi neydi o ya? Bilemedim. Adamı, kadını duvara bağlamışlar. Kadın orada kaldı. En uzun Luna Park'a benzettim. Luna Park. Dünyadaki en uzun kaydıraklı Luna Park. Neye gülüyorlar bir saattir anlamadım. Kadının parmağını ısırdı adı. Annen dedi sana canavar yok diyor orada. Kadını yuttu. Hip hop hip hop oynayan kadın. Bu arada 10 tane şınav çekmiştim ama gözükmeyebilir. Kusura bakmayın. Az önce bir şey yaptı ama neyse. Kadın uçuyor uçuyor. Kapat kapat.
Adam goril oldu. Momo'ya dönüştü.
So my shoulder is, see, like the point everybody's using to get in nicely.
Momo'ya. Momo oldu adam.
See? And it's super easy. This is one of the best methods. And nobody has ever fallen in. It's like
Ya tekneye nasıl bindiniz gemiye? Suya düştüler. Kedi neden böyle baktı ki? Kaslı kollarıyla yumurta kıran adam.
Materiais de hamburgueria.
Pardon arkadaşlar.
Assistência técnica, garantia nas peças.
Başladım.
Mac Pro.
İtfaiye mi ambulans mı? Herhalde ambulans çağır. Çok kötü. Adamın kafaya nasıl geldi o? Lan herkes kendisine kuyuya atacaktı ama o adam attı ilk önce. Şaka şaka. Kuyuya düşmemiş. Kuyunun içinde bir şey var. Omuzum ağrıdı valla. Şöyle yapsak. Burası neresi? Tokyo mu Japonya mı anlayamadım. Kadının ağzına sigara girdi. Çok kötü burası. Bu sahne çok kötüydü.
Putain, non,
Etrafı batırdın. Anne, baban şimdi sana kızacak.
Oh, quel con, pas pouvoir jouer les gars.
Eyvah eyvah kaç.
J'ai fait tomber tout mon chocolat sur le bureau.
Ne diyor oğlum?
Oh, fils de pute!
Batırdın etrafı. Motorlu testere sesi çıkardı. Arkadaşlar şöyle yapsak. Burayı başa alalım. Başa. Yeşil kız. Yeşil zombi kız. Uzaylı. Yeşil uzaylı. Bu dayı ya Koreli ya Çinli ya da Japon. Nadıl yiyor. Yumurtayı da gömdü. Oh. Mis gibi. Dayı Koreli veya Çinli. Japon da olabilir, bilmiyorum.
Ne yapıyor burada? Peçeteyi aldı. Suyu açtı. He, batırdı. Of. Dayı böceği attı onu. Deterjan. O nasıl şey lan? Makina. Adam bir şey yedi ama. Tuza mı batırdı, baharata mı? Adam vili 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 yaparken düştü. Adam oraya takıldı.
Richard wants to show y'all him sliding down the rail. Oh,
Kayan adam.
not my problem.
Kayıp düştü. Bu da düştü. Dikkat et, su sana temas etmesin. Çok kötü. Islanırsın bak, ıslanırsın. Eyvah eyvah. Düşen oyuncak ayı. Peluş ayı. Asansör. Bu ne? Bu asansör mü başka bir şey? He, bu asansör değil ya. Bunun adını yorumlarda yazın. Adını unuttum. Konuşamadım da. Dayı çakmağı nereden aldıysan. La bozdun bozdun. Kedi uçtu. Tekere binen dayı. Adam yıkıldı. Yazık ya. Adama yazık oldu. Hareket eden bir şey. Bismillah. Balık hareket. Balık hareket etti. Dönen kavanoz. Suda dönen kavanoz. Ya durdurun artık şunu ya. Sonunda durdu. Spor yapıyor burada. Bakayım az kalmış gibi.
Denle de beber agua a sus chorros.
14.25. Suyu da doldurdu.
Döktü gerisin geri. Videoyu durdurdum. Kamera düştü ama neyse. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videomuz bu kadardı. Yani buraya kadardı. Bu kadardı. Bu kadardı videomuz. Bu kadardı. Yani buraya kadar da diyelim. Sağda ve solda iki tane video var. Sen de o videoları izlemek istiyorsan tıkla tıkla. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın ve bay bay.